Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Bahar ve Banu Alya'ya güzel bir şaka yapacağım. Şimdi ben bu bonibonları hepsinin içindekileri dökeceğim. Bunların içine de gördüğünüz bu mısır gevreğinden dolduracağım. Sonra Bahar'la Banu Ali'ye diyeceğim ki bunların kutuların içinde sadece birisinde bonibon var diyeceğim. O bonibonu kim bulursa büyük ödülü kazanır diyeceğim. Ama arkadaşlar tabii ki burada bir hile girecek işin içine. Ben bu bonibonların hepsini buraya boşaltacağım ve hepsinin içine bu mısır gevreğinden koyacağım. Ve diyeceğim ki içinde kedi maması var, sakın ağzınıza sürmeyin diyeceğim. Bakalım bunun kedi maması olup olmadığını anlayabilecekler mi? Bunlardan bonibon çıkmadığını görünce ne yapacaklar göreceğiz. Evet arkadaşlar, bütün kutuları tek tek gördüğünüz üzere döktüm. Şimdi içine bu mısır gevreklerinden dolduracağım. Acaba Bahar'la Banu Ali bunların mısır gevreği olduğunu anlayınca ne yapacaklar? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Bu arada ne yapıyorlar acaba? Ben gizlice gidip bakayım. Sesleri geliyor. Aa, inanmıyorum, şu yaramazlara bakın arkadaşlar. Çok büyük yaramazlık yapıyorlar. Masanın üstünde hopluyorlar, zıplıyorlar. Siz şimdi görürsünüz kızlar, size çok büyük bir kışkırtma yapacağım. Görün bakalım gününüzü. Evet arkadaşlar, Bahar'la Banu Ali gelmeden şunların içini dolduralım. Bakalım, bunu biraz daha doldurmamız lazım. Az oldu herhalde. Şundan biraz daha atalım içine. Kızlar, Bahar, Banu Ali ya, size çok büyük bir sürprizim olacak ama sakın mutfağa gelmiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz böyle? Kızım masanın üstüne çıkılmaz ki bir kere Bahar, Banu Ali ya.
Anne biz masanın üstüne çıkıp zıplıyoruz.
Hayır. Bir daha çıkmıyorsunuz, anlaştık mı? Hem bak şeker yiyorsunuz. Şeker bir anda boğazınıza kaçar anneciğim. Nefes alamazsınız.
Ama güzel.
Hoplamak, zıplamak yok şeker yerken, tamam mı?
Veriyorum anne.
Mutfağa sakın gelmek yok. Birazdan elimde sürprizlerle sizin yanınıza geleceğim. Acaba ne getireceğim size? Tahminleri alalım.
Cipsi.
Hayır.
Şeker.
Hayır.
Ee, şeker.
Hayır.
Yoğurt.
Hayır, bilemediniz, neyse. Mutfağa gelmek yok burada. Masanın üstüne çıkmadan güzel güzel oyunlar oynuyorsunuz. Anne size sürprizler getiriyor. Arkadaşlar çok kötü kandırdım Bahar'la Banu Ali'yi. Neyse bir an önce şunların içini dolduralım. Bahar'la Banu Ali'ye görsün bakalım. Evet, bu bayağı doldu. Şimdi birazcık da şunu dolduralım. Hmm. Acaba bunun mısır gevreği olduğunu anlayacaklar mı bilmiyorum. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bütün bonibon kutularımızın içini mısır gevreğiyle doldurdum. O zaman bunların kapaklarını kapatalım. Bahar'la Banu Ali'nin yanına gidelim bakalım. Bunları görünce ne yapacaklar? Ay, gerçekten büyük kışkırtma olacak ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Onlar çok yaramazlık yapıyordu. Böyle bir şey hak ettiler. Hadi bakalım gidelim Bahar'la Banu Ali'nin yanına. Bahar, Banu Alya, kızlar. Bakın bende neler var. Hayır. Tabii ki böyle bir şey yok. Şimdi bir oyun oynayacağız. Dinliyor musunuz beni?
Ne?
Şimdi herkes sakin olsun.
Anne ben biliyorum. Biliyorum.
Hayır, bilmiyorsun. Çünkü bunu ilk defa yapıyorum anneciğim. Kızlar. Burada beş tane bonibon kutusu var ya. Bunların dördünün içinde kedi maması var.
Iy.
Evet, kedi maması. Sadece birinin içinde gerçek bonibonlar var. Acaba gerçek ger gerçek bonibon olan kutuyu kim bulacak?
Annenin içinde e, kedi maması var.
Başlasın mı yarışımız?
Evet.
İlk seçme hakkı kimde olsun?
Ben, ben, ben.
O zaman taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Selamünaleyküm.
Hadi ya.
Taş, kağıt, makas. Ya taş, kağıt, makas.
Banu Alya, sen ablandan bakıp yapıyorsun. İlk hakkı Bahar'a verdim. Bahar. Şimdi seçebilirsin birini. Dokunduğunu almak zorundasın. Bir tanesini seç. Al bakalım. Aç bakalım ne var içinde.
Gel babaya.
Aç bakalım ne varmış. Hadi. Açamadın mı? Ne var Bahar içinde? Kedi maması mı var? Ay sakın yeme Bahar. Kedi maması diyorum. Sakın ağzını sürme. Koy koy geri koy onları, geri koy. Bahar neredeyse kedi mamasını yiyecektin. Saçmalıyorsun anneciğim, onlar kedi maması. Şimdi sıra Banu Alya'da. Banu Alya, şimdi sen seçeceksin.
Anne bak.
Dokunduğunu almak zorundasın, tamam mı? Hadi seç birini. Hadi bakalım Banu Alya da açsın, görelim bakalım ne varmış içinde. Acaba bonibonlu Banu Alya'ya mı çıktı bakayım?
Kesin.
Hii, aa, onda da kedi maması var. Ay Banu Alya geri koy anneciğim, onlar kedi maması. Sakın ağzınızı sürmeyin, tamam mı? Döktünüz her yere, dikkat edin. Şimdi sıra kimde?
Anne bu ben sütlü gıdıracaksın.
Hii, sen onu mısır gevreği mi sandın? Sakın yemeyin onları. Onlar kedi maması çünkü.
Ay kızı kokuyor.
Emin misin? Kötü mü kokuyor, güzel mi kokuyor? İyi hadi bakalım öyle olsun.
Çok güzel tutuyor.
Bahar'cığım güzel kokuyor değil mi? Bak Banu Alya dedi güzel kokuyor. Kedi maması da çok güzel kokuyormuş gerçekten. Bahar sıra sende, hadi bakalım.
Kedi maması değil.
Hadi seç bakalım. Aç bakalım, acaba Bahar'a mı çıktı?
Ben de.
İlk önce Bahar'ın bakacağız. Nay Bahar anneciğim, o da mı kedi maması? Kıyamam ben sana.
Şimdi ben.
Banu Alya seçimini iyi yap. Bak sadece iki tane kaldı, hadi. Hadi aç bak bakalım. Hadi.
Kedi maması.
Hii, o da mı kedi maması? Ay o zaman son bir tane kaldı. Bonibon Bahar'a çıktı demek ki arkadaşlar. Banu Alya'ya çıkmadı. O ne Bahar? O da mı kedi maması? Aa, ben koymayı unutmuşum herhalde Bonibon'u. Arkadaşlar hepsini kedi maması koymuşum ben. Tüh. Ne olacak şimdi?
Anne ne yaptın ya?
Ne oldu anneciğim? Ben bir tanesine bonibon koydum sanıyordum.
Ya.
Meğerse kedi maması koymuşum hepsine. Ay kızlar gerçekten bilemeden yanlışlıkla hepsine kedi maması koymuşum.
Anne bana bir tane yiyor.
Ne yapıyorsun bak?
Ay ben de yiyeceğim. Bu çok güzel dedim.
Hii, çok mu güzel kokuyor? Yeme sakın Banu Alya. Hii, tüh, ay.
Anne bu fuzulu Anne, sen bize şaka mı yaptın?
Arkadaşlar yalanım ortaya çıktı. Kızlar sizi kandırmaya çalışmıştım ama nasıl anladınız siz onun mısır gevreği olduğunu?
Çok güzel koktu.
Ama Bahar anneciğim sen az önce çok kötü kokuyor demiştin. Beni mi kandırdın?
Şaka yap.
Aa, bunlar da beni kandırmış. Ben sizi şakalayayım derken siz beni mi şakaladınız? Ama oradaki diğer bonibonlar da bana kaldı. Mutfaktaki bonibonlar benim. Hayır. Hayır onlar, aa, onları da alıyor. Onları bari bırakın kız. Aa, gelsenize buraya. Bahar anneciğim bonibonlar benim diyorum Bahar. Bahar bonibonlar benim. Bu bonibonları ben yiyeceğim. Baksana rengarenk. Bahar'cığım bırakır mısın anneciğim? Lütfen. Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben bunları geri dökeyim. Ee, onları bonibonları içine koyayım. Öyle yiyelim olur mu? Tamam. Koyun onları.
Dur ben koyacağım.
Tamam hepsini bunun içine dökün. Dök bakalım. Allah! Hii, kapağı çıkmış kızım. Bunun kapağını kim açık bıraktı? Banu ya sen mi açık bıraktın?
Yok.
Tamam neyse şunları geri koyalım o zaman mısır gevreğin içine. Sonra onları yiyelim olur mu?
Tamam.